Afganistan'ın kuzey bölgesi Tahar vilayetinden selamlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. Bugün Cuma on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç. Hayırlı günleriniz olsun, günleriniz bereketli olsun. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Hamburg hayırsevenler tarafından gönderilen yardım bizlere ulaştı. Paketlemesini yaptık. Birazdan ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtımını gerçekleştireceğiz inşallah. Ee, şu anda huzurlarınızda bu yardımı gönderen hayırseverlerimizin ismini okuyacağız. Ee, Mustafa Erciyes, Abdu Akyol, Tevfik Kaya, Mehmet Özalp, Oğuz Coşkun, Dilaver Pala, Taner İbiş, Beran İbiş, Nurhan İbiş, Ömer Faruk Beyaz, Hayırsever ve Hasan Yürekli. Değerli hayırseverlerimizin gönderdiği bu gıda yardımı Rabbim ahsan-ı kabul ve makbul eylesin. Rabbim bu yardım vesilesiyle kendilerini, ailelerini ve bütün sevdiklerini her türlü belalardan, kazalardan, musibetlerden ve hastalıklardan muhafaza eylesin, şifa dağıtsın efendim. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği başta olmak üzere emeği geçen bütün herkese teşekkür ederiz. Allah onlardan iki cihanda razı olsun.